Evet, merhaba değerli öğrencilerim. Şimdi bu dersimizde üçgenlerle ilgili çok temel özellikleri tekrar edeceğiz. Aslında bunu çokgenlerden önce de yapabilirdik ama neyse artık bu şekilde de devam etsek olur, fark etmez. Çünkü üçgenleri biz asıl dörtgen konusunda ve özel dörtgenlerde çok kullanacağız. Ben burada sadece çok kullanılan, çok önemli gördüğüm özelliklere yer vereceğim. Herkes kendi seviyesine göre ister not tutabilir, not tutmayabilir. Ama benim önerim belli özellikleri, unutabileceğiniz özellikleri mutlaka bir yere not edin. Çünkü bundan sonraki konularda sık sık kullanacağız. Nitekim çokgenleri anlatırken de ara ara hatırlatmıştım. Şimdi onların bazılarını burada tekrar edeceğim. Evet, ilk özelliğimiz Pisagor teoremi. Bunu ta ortaokuldan itibaren gördünüz. Pisagor teoremi nerede kullanılıyor? Dik üçgenlerde kullanıyoruz ve özellikle ilerledikçe dik açının olduğu dikdörtgen, kare, kısaca aslında bütün dörtgenlerde kullanacağız. Pisagor teoremi şu: bir dik üçgende dik kenarların karelerinin toplamı 90 derecenin karşısındaki kenarın yani hipotenüsün karesine eşittir. Pisagor teoremi ile ilgili çok karşımıza çıkan özel durumlar var. Görüyorsunuz. 3, 4, 5 üçgeni muhtemelen çoğumuz çok iyi hatırlayacağız. Neydi o? Bir dik üçgende dik kenarlardan bir tanesi 3, diğeri 4 ise mutlaka hipotenüsün uzunluğu 5'tir. Ya da bunun katları da olabilir. Yani kısa kenarlardan bir tanesi 3'ün katı, diğer kenarı 4'ün katı ise mutlaka hipotenüs 5'in katıdır. Şimdi buradan hangi sonuçlara varabiliriz? Hangi dik üçgenler var? Dik kenarları 6, 8 olan bir dik üçgenin hipotenüsün uzunluğu 10'dur. Buna nereden varıyoruz? Mesela bu K'nın yerine 1 yazarsanız 3, 4, 5'i bulursunuz. 2 yazarsanız 3 çarpı 2 6. Diğer dik kenar ne? 4 çarpı 2 8. 6, 8, 10. 3 yazarsak hangi kuralı buluruz? Dik kenarları 9 ve 12 olan üçgenin hipotenüsü 15. 3 kere 3 9, 4 kere 3 12. 5 kere 3 15 buradan. Sonra 4 yazarsak dik kenarlar 12 ve 16 ise hipotenüsü 20. Dik kenarlar 15 ve 20 ise hipotenüs 25'tir. Diğer bir özel üçgen, dik üçgen hangisi?
Dik kenarlardan bir tanesi 5, diğeri 12 olan dik üçgenin hipotenüsü 13 birimdir. Bu şöyle de olabilir gençler. Hipotenüs 13, dik kenardan bir tanesi 12 ise diğer kenar 5'tir veya 13 5 ise diğeri 12'dir. Bunun katlarını da düşünebiliriz. Yani 5'in katı, 12'nin katı, 13'ün katı. Bu katlar neyi gösteriyor? Çok büyük sayılar olabilir üçgenin kenarları. Mesela 2 yazarsak K'nın yerine o zaman dik kenarlar ne olur ve buna bağlı olarak hipotenüs 10, 5 çarpı 2 10, 24 değil mi? Burası 13 çarpı 2 26. Yani bir de ne varmış? 5, 12, 13 dik üçgeni gibi 10, 24 ve 26 da var. Bunu artırabiliriz ama bizim sorularda en çok karşımıza çıkan bunlar olduğu için ben sadece bunları hatırlatmayı uygun gördüm. Diğer bir dik üçgen, şurayı isterseniz bir silelim, öyle devam edelim. Sadece şunları silelim. Dik kenarlardan bir tanesi 8, diğeri 15 ise hipotenüs mutlaka 17'dir. Ben burada nedenleri anlatmadım ama bunu az önceki Pisagor teoreminden kaynaklandığını biliyorsunuz. 8'in karesi 64 artı 15'in karesi 25, pardon 15'in karesi 225. Topladığımızda 17'nin karesine eşittir. Bu nedenle böyle bir özellik var. Burayı da aynı şekilde katlara düşünebiliriz. Mesela burayı 8M, burayı 15M dersek buraya ne olacak? 17M olacak. Yani M yerine 2 yazın. 16, burası 10, 30 değil mi? 2 yazdığımızda burası da 34 olacak. Diğer bir dik üçgen, dik kenarları 7 ve 24 olan bir dik üçgenin hipotenüsü 25 birimdir. Dik kenarlardan ikisi 9 ve 40 olan bir dik üçgenin hipotenüsü 41'dir. Şununla ara ara karşılayacağız ama bununla çok az karşılayacağız, onu da söyleyeyim. Ama şunların yukarıdaki 1, 2, 3 çok karşılaştığımız özel durumlardır. Unutmayalım bunları. Evet, ikizkenar dik üçgenle ilgili bir özellik. Bu da çok karşımıza çıkıyor. Dar açılar 45, 45 olan bir dik üçgenin kenarlar arasında şöyle bir bağıntı var. Hipotenüsün uzunluğu dik kenarlardan bir tanesinin kök 2 katına eşittir. Zaten ikizkenar olduğu için bunlar birbirine eşit. Burası da buranın bu dik kenarının bir tanesinin kök 2 katına eşittir. Şimdi şöyle bir basit bir örnek vereyim ben. Mesela burası 7 ise dik kenarlar nedir? Bunu çözerken nasıl yapacağız? Bakın şimdi buraya. Bura K, K ise buraya ne demiştik? K kök 2. O zaman burası bunların ikisi X, X ise bunlar dik kenarlar. Hipotenüs nedir? X kök 2'dir. Öyleyse x eşittir 7 bölü kök 2 eşleniğiyle çarpacağız. X eşittir ne olur? 7 kök 2 bölü 2'dir. Zaten şöyle verilirse onu kolayca bulursunuz. Burası 7 değil de 7 kök 2 olsaydı gençler şuralar kaç kaç olacaktı? Bakın 7 7. Yani burada herhangi bir matematiksel işleme gerek kalmıyor. Direkt bu şekilde olduğunu, ama böyle bir şey karşımıza çıkarsa bu şekilde işlem yapmanız gerekebilir. Evet, çok çok önemli bir özellik gençler. Tabiri caizse adınızı unutun ama bu dersi başarmak istiyorsanız bu özelliği kesinlikle unutmayın. Bu geometriyle alakalı her konuda karşımıza çıkar bu. Şimdi bunu şöyle bir güzelce tekrar edelim. Neydi bu? Açılarından bir tanesi 30 derece olan bir dik üçgende veya 60'ta diyebiliriz. Çünkü birisi 60 ise diğeri 30'dur veya biri 30 ise öbürü 60'tır. Toplamları 90 olacağı için. Her neyse. Şöyle bu özellik 30 derecenin karşısının uzunluğu bir dik üçgende 30-60 olan dik üçgende tabi hipotenüsün uzunluğunun yarısıdır. Bakın burası 2K ise burası K'dır. 60 derecenin karşısı da 30 derecenin karşısının kök 3 katıdır. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Açılarından birisi 30 derece olan bir dik üçgende 30 derecenin karşısı hipotenüsün uzunluğunun yarısıdır. 60 derecenin karşısı da 30 derecenin karşısının kök 3 katıdır. Tamam. İsterseniz biz eşkenar üçgenin yükseklik formülünü biraz önceki 30-60 kuralını kullanarak beraber bulalım gençler. Bakın şuradan bir dik iniyorum ben eşkenar üçgenden, tepeden.
Az sonra tekrar edecektim zaten. Onu şimdiden söyleyeyim. İkizkenar üçgende, ki bu aynı zamanda bir ikizkenar üçgendir değil mi? İki tane kenar eşit. Tepeden inilen dikme ne yapar? Tabanı iki eşit parçaya böler. Öyleyse burası A bölü 2, burası da A bölü 2. Bu şu uzunlukların ikisinin A bölü 2 olduğunu şuradan da bulabilirdik. Buradan inilen dik doğru parçası aynı zamanda tepe açısını iki eşit parçaya bölüyordu. Ve bakın şimdi buraya. Sadece bu üçgenlerden bir tanesine dikkatinizi vermeye çalışın gençler. Şimdi sadece şu üçgene bakın. Bu dik üçgende 30 derecenin karşısına bakarsanız neyin yarısı olması lazım? 90 derecenin karşısının yarısı olması lazım. Yani burası A değil mi? Öyleyse burası A ise burası da A bölü 2'dir. Nitekim bu kuraldan da buranın A bölü 2 olduğunu bulabildik. Şimdi gelelim bizim asıl burada aradığımız neydi? Biz neyi arıyorduk? Yüksekliğin formülünün ne olduğunu araştırıyoruz. Bu ara ara bize lazım olacak eşkenar üçgen sorularında. Eşkenar üçgende yükseklik kenarın yarısının kök 3 katına eşittir. Nereden geliyor bu? 30 derecenin karşısı ne? A bölü 2 gördüğünüz gibi. Değil mi? 60 derecenin karşısı şimdi ne olacak? 60 derecenin karşısı 30 derecenin karşısının kök 3 katı olacak. 30 derecenin karşısı ne? A bölü 2. Bunu neyle çarpacağız? H 60 derecenin karşısında olduğu için kök 3 ile çarpacağız. Gördüğünüz gibi eşkenar üçgende yüksekliğin uzunluğu kenarlardan bir tanesinin nesine eşittir? Kök 3 katının yarısına eşittir. Evet, bunu mutlaka çoğunuz biliyor ama ben önemli olduğu için bunu da tekrar edeyim. Açılarla ilgili diğer özelliklere değinmiyorum. Çünkü zaten çok iyi biliyorsunuz ve çok da kullanılmıyor bunlar kadar, bunun kadar. Şimdi neydi bu? Herhangi bir üçgende iki tane iç açının toplamı diğer dış açıyı veriyor. Öyleyse buradaki teta şu iki açının toplamına eşittir. Şimdi bunu diğer açılar için de isterseniz birlikte bir yazalım. Dış açıları görmek için herhangi bir kenarı bu şekilde uzatmanız yeterli. Şuraya da isterseniz x diyelim. Öyleyse burası nedir gençler? Beta ile x'in toplamına eşittir. Şurası x artı alfadır.
Şu özelliği de bir hatırlatayım. Bu da bazen işimizi kolaylaştırabiliyor. Şu şekildeki bir dörtgende, buna biz içbükey dörtgen diyoruz. Şu üç tane açının toplamı, şu üç açının toplamı, içerideki açıların toplamı şuradaki açıyı veriyor. Bu nereden geliyor? İsterseniz bunun nedenini de görelim. Şöyle şurayı uzatalım gençler. Şurası ne eşittir sizce? Bakın az önceki özelliğe göre burası bir dış açı değil mi? Öyleyse şu açının dış açısı diğer iki tane iç açı eşittir. Kendisine komşu olmayan diğer iki iç açı eşittir. Burası x artı y'dir. Ve buradan şu ikisinin toplamı da bize burayı vermez mi? Çünkü burada da bir üçgen var. Bakın buraya K dersek DKC üçgeninde D dış açısının ölçüsü kendisine komşu olmayan diğer iki açının toplamına eşittir. Yani alfa x artı y artı z'dir. Bu özellik buradan geliyor. Evet gençler, diğer bir çok önemli özellik de bu. 30-60'ın çok önemli olduğunu söylemiştim. Bir de bu çok önemli. O kadar önemli ki arkadaşlar. Yani bu özelliği bilmiyorsanız geometriniz sıfır demektir. Onu baştan söyleyeyim. Bu kadar önemli. Artık buna o kadar çok yıldız atabiliriz ki. Çünkü çok önemli bir özellik. Bu özellik ne? Şöyle bir bakalım. Bir ikizkenar üçgende, ki ikizkenar üçgen iki tane kenarı eşit olan üçgendi. Tepeden, ki bu A'ya biz tepe noktası diyoruz. Tepeden tabana inilen dikme, şuradan ne yapıyoruz? Tepe noktasından tabana ne iniyoruz? Bir dikme iniyoruz. Bu dikme iki tane şeyi sağlar. Bir, tabanı iki eşit parçaya böler. Bir, tabanı iki eşit parçaya böler. Unutmayalım. Bir de tepe açısını iki eşit parçaya böler. Yani bu inilen dikme hem tabanın kenar ortayıdır. Kenar iki eşit parçaya bölüyor. Hem de açıortaydır. Unutmayalım arkadaşlar. Tekrar vurguluyorum. Çünkü çok önemli. İkizkenar üçgende tepeden inilen dik doğru hem kenar ortaydır hem de açıortaydır. Şimdi bu özelliğin çok önemli olduğunu söylemiştim. Tekrar yaparken çok önemli gördüğüm özelliklerde örnekler de yapmaya çalışacağım. Şimdi bu bir önceki özellikle ne alakası var? Şöyle bir soruya bakalım. Şimdi gençler dikkatli bakarsanız bakın şimdi bir özelliğin bir soruda nasıl kullanılacağını görmek önemli. Ya da şöyle diye de diyebiliriz. Karşımıza bir geometri sorusu geldi. Ben bunda nasıl hareket edeceğim? Hangi özelliği kullanacağım? İşte burası püf nokta, can alıcı nokta burası. Şimdi şöyle bir bakalım gençler.
Ne görüyorsunuz? Şurada AB ile AD eşit. Şöyle bir düşünün bakayım ne yapabiliriz? Belki şu aklına gelen olmuştur. Şuradan şöyle bir çizelim bakalım. Bu nereden aklımıza gelecek? Şunların ikisi eşit olduğuna göre diyorum. Ben burada bir ikizkenar üçgen olabilir. Bakalım buradan yol alabilecek miyim? Şimdi bunu çizdiniz. Şu 108 derecenin nasıl paylaştırılacağını bu iki açı tarafından söyleyebilir miyiz? Hayır. Burada bir belirsizlik var. Zaten şura bilinmiyor. Öyleyse şuradan mesela yol alamayız. Şimdi şuraya dönelim. Öyleyse burada bir şeyler var. Ne var? Şöyle bir kendiniz görmeye çalışın ben söylemedim. Hafif ipuçları vereyim. Derste yaptığım gibi. Şunlar birbirine eşit mi? Eşit değil mi? Bunlar ikisi birbirine eşit. Ve şura ne? Dik değil mi? Pekala tepeden inilen dik tabanı iki eşit parçaya ne zaman bölüyordu? Az önce söyledik. İkizkenar üçgende. Öyleyse BD ile DC nedir? Birbirine eşittir. Tamam. Evet, şimdi bunun biz ikizkenar üçgen olduğuna karar verdik özelliği kullanarak. Sonra ikizkenar üçgende en temel özelliklerden bir tanesi ne? Taban açıları birbirine eşit. Bunu zaten çok iyi bildiğinizi düşünüyorum. Bu ikisi x. X, x. Pekala şurası ne olur sizce? Şimdi bakın. Şöyle alayım da ben daha rahat görün. Şöyle yapalım. Burası D. Bazen geometri sorularında böyle şekli gözünüzde parçalayacaksınız. Yoksa iç içe giriyor. Ne yapılacağını görmek biraz zor oluyor bazen. Bu nedenle böyle mesela ben burada ne yaptım? DE'yi hiç dikkate almadım. Daha rahat göreyim diye. Şimdi bu durumda bu x'lerin ikisinin toplamı şurayı vermez mi? Öyleyse şurası nedir? 2x'tir. İki tane iç açı diğer dış açı eşit. Onu da az önce tekrar etmiştik. Ve şurası gençler şu üçgen dik üçgen değil miydi? Hatta buraya ne diyebiliriz? Burası 2x. Buranın tamamı 108 ise burası 108 eksi x'tir. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi pekala x'i nasıl bulacağız? Biz buraya ne dedik? 108 eksi x dedik. Değil mi? Şura ne? X. Şura neydi zaten? Dikti. Sizce bu ikisinin toplamı kaç derece? Evet, 90 derece dediğinizi duyar gibiyim. 100 eksi x artı Pardon, şurada hata yaptık gençler. Siz herhalde onu fark etmişsinizdir. Şurası ne olacak? Şurayı düzeltelim. Burası 108 eksi 2x olacak. Tamam. Bu nedenle burayı düzeltmemiz gerekiyor. Tosladık maalesef. Burası 108 eksi x. Artık şu iki açının toplamı 108 eksi x artı x ne eşit? Burada 90 olduğu için 90 eşit. 108 eksi x eksi x olur burası. Niye? Eksi 2x artı x eksi x olur. 90 x eşittir kaçtır? 18'dir. Biz şimdi x'i bulduk. X'i bulduktan sonra şimdi bize neyi soruyor? Bakalım soruda ABC'yi soruyor. ABC'yi soruyor. Yani şurayı bulmamız lazım. Şimdi şunların ikisinin birbirine eşit olduğunu söylemiştik. Burası 2x'e, burası da 2x'tir. Şimdi neyi bulmamız gerekiyor bizim? ABC olduğuna göre şuranın tamamı olan 3x'i bulmamız lazım. Aslında bize 3x soruluyor. X'i bulmuş muyduk? Bulmuştuk. Öyleyse 3x de nedir? 54'tür. Şimdi burada şöyle bir açıklama da yapayım gençler. Şimdi biz ABC'yi ne bulduk? Şu açıyı 54 bulduk. Halbuki bir bakıyorsunuz buraya 54 olabilir mi? 90'dan daha büyük. Normalde olamaz. Pekala niye böyle bir sonuçla karşılaştık? Böyle soruları çözerken şekilde takılmayın. Bu cevap kesinlikle doğru. Niye böyle bir sonuçla karşılaştık? Yani kafamızda bir soru işareti oluştu, burası 54 olamaz diye. Nedeni şu. Sizce şurası 108 derece olabilir mi? Şekli çizenler burayı tam ölçülü çizmediği için 108 dereceden daha büyük kesinlikle burası. Bu nedenle burada böyle bir anormal durum varmış gibi karşımıza çıktı. Normalde sorunun cevabı 54 kesinlikle doğru. Evet, bu da açıortayla ilgili bir özellik. Bu özellik ne gençler? Bu özellik şu. Bir açının açıortayı üzerinden ki bu çizmiş olduğum BP ABC açısının nesidir? Açıortayıdır. Şimdi özellik ne? Onu vurguluyorum. Bir açıortayın üzerinden ki bunlar kenarlardır. Bu bir kenardır. ABC üçgenin kenarıdır. Bu da kenarıdır. Kenar üzerinden pardon, açıortay üzerinden kenarlara inilen dikme uzunlukları birbirine eşittir.
Bakın yalnız aynı noktadan ikisine de dikineceğiz. Dikkat edin. Şuradan hem BC kenarına hem de AB kenarına dikindim. Bunlar birbirine eşit. Diyelim ki ben şuradan bir yerden daha dikinseydim. Nereye? Şuraya dikiniyorum. Bakın AB'ye dikindim. Şurası dik açı. Öyleyse ben şuradan da dik inersem, bakın diğer kenarda dikiniyorum. Dikkat edin. Dikiniyorum. Şunların ikisi birbirine eşit olmak zorunda. Yoksa şuradaki bir uzunluk buna veya ya da bu şuna eşit olmaz. Aynı noktadan inilen dikler birbirine eşit. Evet, çok karşımıza çıkmıyor ama bazen karşınıza çıkabilir bu özelliğin kullanılacağı sorular. Hatırlatalım. Çünkü gözden kaçan bir özellik. Bu özellik şu. Bir ABC üçgeninde siz açılardan bir tanesinin iç açıortayını çizdiniz. Bu B açısının açıortayı. Şu CD de dikkat ederseniz neyin dış açıortayı? Şu C açısının dış açıortayı bakın. Şurası C dış açı. İşte bu iç açıortayla dış açıortayın kesişerek oluşturduğu şu açının ölçüsü diğer açının yarısına eşittir. Mesela burası atıyorum 20 ise şu açı nedir? 10'dur. İşte burası 40 ise alfa 20'dir. İşte bu şekilde direkt bu alfa beta'nın yarısıdır. Evet, dörtgenlerde ilerledikçe belki az da olsa kullanacağımız bir özellik. Bu da ara ara gözden kaçıyor. Karıştırılan bir özellik. O yüzden tekrar etme gereği duydum. Bu özellik şu gençler. Bir üçgende bu A ve C'ler ne? Dış açılar değil mi? Bakın şunlar dış açıortayı bu AD. CD de nerenin dış açıortayı? C dış açısını ikiye bölen doğru parçası. İşte bu ikisinin kesiştiği nokta şu D noktası. Eğer biz diğer iç açıyla birleştirirsek kesinlikle bu birleştirdiğimiz çizgi bir iç açıortaydır. Daha net söyleyeyim. Bir üçgende açıortaylar hep bir noktada kesişir. Bunların iki tanesi dış açıortay, birisi iç açıortay olabilir. İkisi iç, bir diğeri dış olabilir. Bunu sorularda geldikçe karşımıza çıkarsa tekrar vurgulayacağım. Ve bu D noktası, onu da söyleyeyim. Buraya çizilebilen dış teğet çemberin merkezi. Şimdilik burası çok önemli değil. Bunu ileride 11. sınıfta çemberler konusunda görünce ayrıntılı öğreneceksiniz. Burada bizi ilgilendiren kısım şimdilik şuraya kadar olan kısım.
Evet, bu özellikle ilgili güzel bir soru. Hadi bunu çözmeye isterseniz biz başlayın. Birçoğunuz takıldığınızı fark edeceksiniz. Çünkü gözden kaçan bir özellik olduğunu vurgulamıştım. Yani şimdi şuralara x, x, buralara y, y deyin ve sonra çözmeye çalışın bakalım. Ne kadar mesafe alacaksınız. Bir yerde takılacağınızı tahmin ediyorum. Umarım takılmazsınız ama ortada da bir gerçek var. Yani tecrübem onu söylüyor bana. Şimdi birlikte çözelim. Ne yaptım? BA'yı uzattım. Bu noktadan sonra siz çözmeye çalışın isterseniz beni dinlemeden. Videonun devamını dinlemeden. Şimdi şurası kaç derecedir? Az önce söylemiştik. Burası BD iç açıortay, CD dış açıortay. Böyle bir durumda şuradaki açının ölçüsü şu açının nesi oluyordu? Yarısı oluyordu. Öyleyse burası 70 derecedir. Burası oranın iki katıdır. Tam tersi. Şimdi devam edelim. Bize burayı soruyor değil mi? Buraya x diyelim. Burayı nasıl bulacağız? Şimdi az önceki tekrar ettiğim özelliği bilmiyorsanız bu soruyu çözemezsiniz. Bu özelliği bilmemiz gerekiyor. Özellik neydi? Ne demiştim? İki tane açıortay bir noktada kesişiyorsa oradan çizeceğiniz diğer bir doğru parçası kesin açıortaydır diğer köşeye. Şimdi bakın. B'den D'ye bir açıortay var mı? Var. C'den D'ye var mı? Var. O zaman şurası da nerenin açıortayıdır? Burası da şuranın açıortayıdır. Yani dış açının açıortayıdır. Burası x'e, burası da x'tir. Bakın bu özelliği bildiğinizde soru çözülüyor. Ama bilmiyorsanız uğraşır durursunuz. Burası ne oldu şimdi o zaman? 2x eşittir 110. X eşittir 55. Bize sorulan da neydi zaten? C, A, D, X soruluyordu. Cevap 55'tir. Şimdi diğer bir özellikte iç açıortayla ilgili bir özellik. ABC üçgeninde AN bir iç açıortay olmak üzere açıortayın BC kenar üzerinde ayırmış olduğu A ne yapıyor? BC kenarın M ve N diye farklı iki parçaya bölüyor. İşte bu parçaların uzunluğu ile şu kenar arasında şöyle bir oran var. Orantı var. C bölü M, C bölü M yani açıortayın aynı tarafındaki şu parça ile C bölü M ile diğer tarafında kalan parçaların oranları birbirine eşittir. B bölü N'dir. Bununla ilgili örnekler muhtemelen çözeceğiz ileride. Ama ben bir tane basit bir örnekle de isterseniz bunu ne demek istedim onu bir izah etmeye çalışayım. Kolay, çok basit bir örnek alayım hele.
Şöyle olsun. ABC üçgeni. Şura açıortay AD. Şurası 2 birim. Şurası 3 birim. Şurası da 4 birim olsun. Bize şurayı sorsun. Ne yapacağız? Bu özelliğe göre ne dedim? Açıortayın herhangi bir tarafındaki kenarla diğer parçanın oranı, yani ne diyeceğim şimdi burada? Bakın C bölü M dediğimize göre ne diyeceğiz? 4 bölü x eşittir 2 bölü 3. Buradan x'i ne bulursunuz? İçler dışlar çarptığınızda 6 bulursunuz. Ha, daha pratik nasıl yapabilirdik? Bunu ileride soru çözerken sık sık pratiğini yapacağız. Şimdi 2 iken 2'nin olduğu taraftaki parça 3 ise 4'ün olduğu taraftaki parçada madem ki 4 2'nin 2 katıysa burası da buranın 2 katıdır. Öyleyse burası nedir? 2 kere 2 4 ise 2 kere 3 de 6'dır. Böyle de yorumlayabiliriz. Zaten orantı bu demek. Evet, bu özellik de sık karşımıza çıktığı için tekrar edelim gençler bir örnekle. Evet, yine önce siz kendiniz yapmaya çalışın. Dersin devamını durdurup tam bu noktada durdurun. Kendiniz yapmaya çalışın. Eğer çözemiyorsanız beni takip edin. Şimdi soruda neler verilmiş? Önce bir okuyalım. BN bir açıortay diyor ve sonra şu uzunluklar verilmiş. O zaman bu iç açıortaysa az önceki özelliğe göre dikkat edin. Şu ikisinin oranı ne diyeceğiz? X artı 4 bölü 3 eşittir. Şimdi bunu buna böldüm. Bakın şöyle bir hareketim izliyorum. Şöyle bir yol izliyorum. O zaman şöyle yapacağız. X artı 1 bölü 2 diyeceğiz. Sonra içler dışlar çarpımı yapacağız. 2x artı 8, 3x artı 3, x eşittir 5'tir. Bu şekilde bulmuş olduk. Evet, bugünlük ya da şimdilik yeterli. Epey oldu. 30 dakika falan oldu yaklaşık. 25-30 dakika arasında bir süre oldu. Bir sonraki dersimizde tekrara devam edeceğiz. Henüz bitmedi üçgenlerde tekrar konusu. Üçgenlerin tekrarı önemli gençler. Yani üçgenlerde eksiğimiz varsa dörtgenlerde kesinlikle zorlanacağız. O yüzden herkes kendi seviyesine göre üçgenlerin tekrarını önemsemesi gerekir. Görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.